Yallah şoför yallah.
Bekar mısın sen?
Yes.
Ben de bekarım.
Yes.
Ya yani senin için de iyi olduysa ben mutluyum, ben okeyim. Genelde buralarda hep kadın resimleri olur da sende hep zenci zenci erkekler var burada. Sen body sporuyla mı uğraşıyorsun?
Evet sanıyorum yes.
Ya alayı fason bunların ya. Alayı yalan dolan ya.
Olsun. Bekletmeyelim. Ne olur ne olmaz. Ben işimi garantiye alayım da.
İki cümle samimi sohbet edelim dedik, hemen ırzımıza geçmeye kalkıyorsun.
Ne yapıyoruz be? Allah Allah.
Seks manyağı dombik.
Allah Allah.
Çek sağa Necip.
Emredersiniz Cafer Bey.
Oğlum Muhsin sen çocuk musun ya? Bir cüzdanına sahip çıkamıyorsun ya kocaman adam.
Kazanıyorum, karşılığını da alıyorum.
Bu ne saçma hayat, bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat ya. Bu ne kopuk hayat, bu ne manyak yaşam tarzı ya. Bu ne bohem ya.
Terbiyeli ol efendi.
Duymamış olayım, duymamış olayım.
Dua et ki şu anda konuğumsunuz.
Konuşma lan! Topik!
Oyarım ulan seni!
Kavuk! Dingük!
Uyuşturucu tüccarlarıyla, kaçakçılarla işim yok benim.
Adam ol.